Evet. Herkese günaydın. Çok güzel bir yere geldim. Muazzam bir yer. Patikadan aşağı iniyorum hala. Bakir bir koya geldim. Burada bugün av yapacağım. Çok güzel bir video olacak. Şöyle yapıyorum. Önce giriyorum. Av yapıyorum. Avdan çıkacağım. Ondan sonra burada hava müsaade ederse bir ateş yakacağım. Daha bir şey yemedim çünkü kahvaltı etmedim henüz. Dalışa gitmeden önce de zaten çok fazla bir şey yemiyorum. Bir şeyler yakalayabilirsem eğer çıktığımda ateş yakacağım. Yakaladıklarımı pişireceğim. Bu catch and cook diye tabir ettikleri yakala pişir yapacağız. Ondan sonra bakalım, yani normal şartlarda şu anda bile yağmur veriyordu hava. Rüzgar çok iyi. Çok az rüzgar var. Eğer havada çok patlamazsa güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Fazla güneş yok ama ağır bir yağış olmazsa her şey bizim lehimize. O zaman şimdi hazırlıklarımı yapıp dalışa geçiyorum.
Evet, selam arkadaşlar. Kısa bir dalış yaptım, çıktım. Su çok bulanıktı. O yüzden verimli bir görüş açısı yoktu. O yüzden avlar da çok verimli değildi. Ama bugün zaten kısır bir gün. Çok böyle garip garip atışlar kaçırdım bugün. Olsun, yine de böyle bir tane kendime yemeklik balığımı aldım. Onu temizledim bir güzel. Şimdi ateşimi yakmaya çalışıyorum. Birazcık rüzgar da var. Ateşimi yakacağım. Ondan sonra zaten bir saate falan hava biraz daha kötüleşecek. Balığımı yiyeceğim. Videomu bitireceğim. Belki bir arkadaşım uğrayacak yanıma. Ondan sonra birazdan tekrar görüşürüz. Yanımda normalde mısır unum da var ama ben zeytinyağında yapmak istiyorum şu anda. Evet. Ateşim yandı. Şurada kenarda bir tane tel buldum. Onu kullanıyorum şey olarak, tavama destek olarak. Biraz zeytinyağlayacağım şimdi balığımı. Ondan sonra tavaya atacağım. Normalde ben sabah 6-7 arasında burada olacaktım. Ama havanın kötü olmasından dolayı vazgeçmiştim. Rüzgar da iyiydi bu saate kadar. Geldim ama önceki günlerde fırtına olduğu için su çok bulanıktı açıkçası. Neyse geldim, dalışımı yaptım. En azından bu arada kahvaltı falan etmedim. Burada yiyeceğim ilk defa. Dalışımı yaptım. Kısa bir dalış yaptım. 2 saat falan sürdü. Çok güzel 2 tane balık alabilirdim ama bugün bilmiyorum. Yani aslında çok da güzel nişan almıştım ama olmadı, vuramadım. Bir tane hiç beklemediğim bir anda büyük bir levrek çıktı karşıma. İlk başta atış yapmaya çalışıyorum ama farkında olmadan tetiğin kilidini açmışım. Atış yapamıyorum. Sonra kilidi açıyorum. Kilidi açtıktan sonra beklemeye devam ediyorum. Balık tekrar geliyor. Merak ediyor benim ne olduğumu, bilmiyor çünkü. Tekrar geliyor bakmaya. Atışımı yaptım ama balığın üzerine sıyırıp gitti benim şişim. O yüzden olmadı bugün. En azından kendime bir öğün çıkartabildim. Onu pişiriyorum şimdi, pişmek üzere, hatta belki de pişmiştir.
Evet. Gel bakalım. Uuu. Hey yavrum hey. Manzaraya gel reis. Güzel oldu, güzel. Burada benim bir tane böyle Fransa'dan aldığım bir alet var. Kamplarda çok işime yarıyor. Rendeden tutun konserve açacağına kadar, yani bir nevi bütün mutfak aletlerinin olduğu bir çakı tarzı bir şey gibi düşünün yani. Biberlerimin bir tarafını birazcık daha közlemek istiyorum. O yüzden şöyle direkt şuraya bırakacağım abi. Ufaktan başlıyorum. Biberlerim közlenirken bakalım tadı nasıl olmuş. Geçen sefer elle yedim geldiğimde. Bu sefer hadi bunu getirdim, bir çatalla önce bir dağıtayım en azından. Afiyet olsun bakalım. Sen de gel şöyle balığı çek. Bakalım nasıl pişmiş. Ya ben bunu gerçekten uğraşamayacağım, elle yiyeceğim. Güzel. Of. Oo, çok güzel pişmiş. Biraz hayvanlık yapıyorum ama kusura bakmayın. Buralarda böyle yeniyor. Ne yapalım? Ya şimdi bugün boş zamanım vardı. Yani açıkçası şehir içerisinde dolaşmaktansa yapacak da bir işim yoktu. Sağda solda dolaşmaktansa hem dedim bir geleyim ufak bir dalış yapayım bu boş günümde. Kısa da olsa hem bana böyle bir detoks oluyor. Kafamı sıfırlıyorum. Keyifli oluyor açıkçası. Her seferinde her daldığımda farklı bir şey görüyorum illaki. İlgimi çekiyor açıkçası su altı. Bazen yani her girişimde böyle bir neyle karşılaşacağımı bilmemek benim çok hoşuma gidiyor. Seviyorum yani her seferinde yeni bir şeyler görmeyi seviyorum. Bulanık suda ayrı keyifli, berrak suda ayrı keyifli. Dalgalı fırtınada geldiğim zamanlar oluyor. Onlar ayrı bir zorluğu oluyor. O da farklı bir keyif veriyor insana. Açıkçası böyle bir şey yaptığım için çok mutluyum. Yani şimdi çıktım geldim evden kahvaltı etmeden.
Kendi öğünümü çıkardım. Alo.
Abi senin plaka neydi?
DAB olması lazım.
Senin arabanın yanındayım ben de.
He, oradan aşağı bak, benim arabanın arkasına doğru 50 metre yürü. Sağdan bir tane patika iniyor aşağı. Oradan dümdüz aşağı in.
Tamam tamam, eyvallah.
Hadi öptüm. Arkadaşlar her şeye rağmen keyifli bir gün oldu bence. Yine de yemeğimizi çıkardık, avımızı yaptık. Kaçar kaçmaz başka gün yakalarız. Bugün kaçar, ne yapalım? Güzel balıklar kaçırdım. Ondan sonra köz biberleri unuttuk. Yürü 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 yürü. Yandı lan. Oh. Sanki yenir gibi. Deneyeceğiz bakalım. Ah. Kapkara olmuş ama içi de yandı mı bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Her neyse. Dalış arkadaşım Burak gelecek şimdi. Biraz ona da ayıracağım balıktan. İki sohbet ederiz burada. Onunla da bayağıdır görüşemiyorduk. Velhasıl yemeğimizi yedik, avımızı yaptık. Keyifli bir gündü. Ama denizden çıkar çıkmaz da pişirdiğinizde gerçekten çok güzel oluyor ya. Domates getirmiştim, onları bile yemeyi unuttum valla. Aa, kardeşinin kampına hoş geldin.
Bu ne abi ya? Bu ne ya?
Hoş geldin.
Vay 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 vay.
Vallahi bak sana da bir kırmızı biberimi ayırdım.
Yok abi yesem ben.
Aa, kampa gelip tadına bakmadan olmaz.
Hiç.
<laughs> Ne yaptın be?
Vallahi
Abi ya sana yemin ediyorum o hadi azıcık parmakla şu kırmızı biber senin. <laughs> Bak bakayım.
böyle de güzel oluyormuş dalmadan balık yemek.
Bak bakayım. <laughs> Bakmadan şey ilk başta pişmiyordu. Sonra attım. İyi ki bunu getirmişim. Attım ateşin içine bunu direkt.
Vay vay vay.
Ondan sonra güzel pişti. Biraz zeytinyağlı. Mısır unu da vardı yanımda ama şey yapmadım ya. Dedim hadi böyle pişireyim.
Süper.
Abi sen onu bırak. Levreğin ben size söyleyeyim 2,5 kilosu çok rahattı. Videoyu göreceksin.
O kadar iyi bir yere yatmıştım ki sağıma soluma çok güzel kayaları aldım ben. Böyle bir tek zıpkının ucunu çıkardım, tamam mı, bir yerden. Çağrı yaptım böyle. Ulan laps dedi zıpkının üstünden.
Eyvah.
Yani zıpkın burada ya.
Evet.
Ucu burada. Zıpkının üstünden geldi böyle bir anda. Kayalığın arasından bana bakıyor şimdi bu, tamam mı? Abi bana bakıyor. Hafif geriledim zıpkından. Böyle yaptım. Kilit açık.
Kapalı.
Tetik kapalı. Abi neyse kalkmadım yerimden. Kilidi açtım. Bu bir daha merak etti. Bir daha geldi geri. Ulan zıpkının ucunda hayvan şurada. Vurdum. Bütün bu yüzeyini sıyırdı. Hani böyle böyle değilmiş sanki hayvan, anladın mı? Böyle ben vurunca şöyle komple sıyırdı geçti.
Allah Allah.
Hatta sonra full izi gördüm. Yavaş gitti çünkü. Aldım demiştim halbuki balığı.
E peki neden? Yani lastikler de şey. Onda.
Anlamadım ya. Bugün kaç tane kaçırdım biliyor musun? Daha girdim, şuradayım hemen. Abi yattım hemen, dedim hani bir deneme bir şey dalışı yapayım. Çağrı da yaptım. Geldi bir tane çupra. 1,5 kilosu falan var. Yaklaştı yaklaştı. Sonra önümde büyük bir kayanın arkasından geçecekti. Tam, tam oraya girdi. Ben kendimi ileriye attım, tamam mı?
Tamam.
Abi ileriye attım. Çat böyle kaldık. Bir vurdum, yok.
Kaçtı.
Iska. Anasını satayım ya. Şaka gibi ya. Sonra geldi bu kefallerden 2-3 tane daha geldi. Onlara da ıska. Bir bunu vurabildim.
Bugün ıska günü yani.
Bugün kısırdı yani, aynen. Evet arkadaşlar. Kampı sonlandırdım. Apar topar çıktım. Acayip bir yağmur başladı şu anda. Fırtına da geliyor arkasından. Apar topar toparlandık. Kısa da olsa Burak'la da bir sohbet etme fırsatı bulduk. Keyifli oldu, güzeldi. En azından yemeğimi çıkardım. Güzel bir yemek yedim. Dalışımı yaptım. O da bana antrenman oldu bir nebze. Göz gözü görmüyordu ama her şey güzeldi yine de. Tekrar daha güzel organizasyonlarda görüşürüz kısa zamanda umarım. Evet, videomuzu da burada sonlandırıyoruz. En yakın zamanda tekrar görüşürüz. Hadi bakayım, bu sefer sesi güzel almıştır umarım. He? 80 kere çekmeyiz aynı videoyu. Sevgiler.